İlhan Cihaner, Denizli Milletvekili. Sayın Cihaner buyurun. 10 dakika değil mi süreleri? Süreniz 10 dakika.
Teşekkür ediyorum. Herkesi saygıyla selamlıyorum. Tabii söylenecek çok şey var. Onun için en baştan süre yetmeme ihtimalini göz önünde bulundurarak en son söyleyeceğimi söyleyeyim. Önümüzde çok büyük bir fırsat var. Bir devlet krizi yaşıyoruz. Krizin gerçek nedenlerine aslında hiç değinilmedi. Krizin gerçek nedenlerinden birisi Kürt sorununun ne şekilde çözüleceğine dair tartışmalar. Bir diğeri MİT'in gizli kapaklı bir takım suç olduğu iddia edilen eylemlere bulaştığı iddiası. Bir diğeri de yargıda ve poliste kadrolaştığı iddia edilen Fethullah Gülen cemaati ile hükümet arasında var olduğu iddia edilen kavga. Nedense şu anda tüm medya bunun üzerine, tüm toplum bunun üzerine kavga ederken burada bunun söylenmesine bile cesaret edilmiyor. Oysa önümüzde çok büyük bir fırsat var. Gerçekten hem Kürt sorununun barışçıl yollarda çözümüne bir vesile edebiliriz bu krizi, hem polis ve yargı üzerindeki bu kadrolaşma iddialarının açıklığa kavuşmasını, tüm toplum üzerindeki bu hayaletten kurtulmasını sağlayabiliriz. Hem de MİT'in ta 6-7 Eylül olaylarından bu yana gelen tüm karanlık olaylarının açığa çıkmasını sağlayabiliriz. Ama anlaşılıyor ki zaten meclis de özel yetkili hale gelmiş. Çünkü henüz madde görüşülmeden önce Star gazetesinin bugünkü baskısını internetten gördüm. Başlık 8 sütuna manşet, yargı vesayeti meclisten döndü. Yani zaten karar verilmiş ve buraya çıkan arkadaşlarımız aslında yasa tasarısından bahsettiler. Oysa biz şu anda 6278 nolu yasayı konuşuyoruz. Yani karar verilmiş, meclisimiz de özel yetkili hale gelmiş, özel görev verilmiş ve burada yapılan konuşmalar gerçekten boş. Onun için bu söylenenleri daha çok tarihe ve başlangıçta söylediğim bu fırsata çevirmeye ilişkin, önümüzdeki günlere ilişkin olarak söylüyorum. Şimdi burada herkes konuştu, herkes konuşuldu ama olayın en önemli aktörleri konuşmadı. Kim bunlar? İstanbul'da soruşturmayı yürüten savcılar. Bu savcılar 15 Şubat'ta Mehmet Ali Birand'da konuştular. Kimliklerini açıklamadan. Oradan çarpıcı birkaç şey okuyacağım size.
Medyaya şaşırıyorum. Neden bize bu kadar saldırıyorlar anlamıyoruz. Biz de MİT'in ne yaptığını biliyoruz. Biz de Hakan Fidan'ın başbakan tarafından en güvenilen kişilerden biri olduğunun farkındayız. Kendi kendinize sormuyor musunuz? Bunlar neden rahatlarını bozuyorlar? Neden başbakanın en güvendiği bir insanı gündeme getiriyorlar demiyorsunuz? Biz bu kadar saf insanlar mıyız? Demek ki elimizde öyle deliller var ki bunları göz ardı edemiyoruz. Gene aynı savcılar. Devlet bunları görmezden geliyor. PKK bunları kendilerinden sayıyor. Böyle olunca da ajanlar vızır vızır dolaşabiliyorlar. En çok suç işleyenler arasında karşımıza çıkıyorlar. Sınır boyunda cirit atıyorlar. Denetimsiz olduklarından da bizim için suç anlamına gelen olaylara katılıyorlar. Suç işleyeni yakalayan polis bunları yakaladığında serbest mi bırakacak? Bunların suç işledikleri bize intikal ettiğinde gözümüzü mü yumacağız? Ardından ekliyorlar. Eğer MİT ajanıysan, risk alıp teşkilata sızdıysan o zaman yakalanmasaydın. Biz seni deşifre etmedik. Sen orada çalışırken seni alıp çıkartmadık. Sen molotof kokteyli atarken yakalandın. Dikkatinizi çekiyorum. Savcılar söylüyor bunu. Sen molotof kokteyli atarken yakalandığın için ben senin yakana yapıştım. O zaman sen de dikkatli davransaydın. Emniyetten savcılığa yollanmış suç listesi de epey kabarık. Bu listeyi gördükten sonra ne yapalım şimdi diye sorduklarına yanıt veremiyorsunuz. En ilginç örnek Öcalan'ın Silvan baskını başta olmak üzere bir dizi senaryoyu içeren mektubunu MİT aracılığıyla PKK'ya yollaması. Bir diğeri Öcalan ile Hakan Fidan arasında bulunduğu MİT heyeti arasındaki mutabakat zaptı. Bakın bunları savcılar söylüyor. Şimdi bunlar eğer doğruysa yanlış yapıyorlar. Adalet Bakanı burada gereğini yapsın. Katılıyorum. Hayır hayır. İşimize geliyor, katılıyorum. Söylediğinize katılıyorum. Zaten o soruyu ben soracağım Adalet Bakanı'na. Bunlar hakkında da gereğini yapacak mısınız diye. Katılıyorum. Ama burada daha önemli bir şey var arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Çünkü bu özellikle Kürt sorununa milliyetçi yaklaşanlar hem Kürt bakış açısıyla hem Türk bakış açısıyla herkesin tasarımını değiştirecek bir şey. Yani aslında PKK'nın yaptığı şeyleri PKK'lılar yapmayabilir. Ve gene Star Gazetesi'nden çok daha çarpıcı bir şey. Hüseyin Gülerce diyor ki, savcıya belgeleri Mossad vermiş olabilir.
Yabancı servisler savcının önüne öyle belgeler koyar ki savcı düğmeye basmak zorunda kalabilir. Şimdi burada bu duruma düşen savcı niçin yıllardan beri aynı iddiaları feryat şeklinde söyleyen kişilere söz verilmiyor, kulak verilmiyor? Yani bizim eğer topyekün bir arınmaya ihtiyacımız varsa bunu meclis yapacak. Kürt sorununu da biz çözeceğiz. Yargının üzerindeki, MİT'in üzerindeki bu şaibeleri de biz çözeceğiz. Lütfen meclisi ne hale getirdiğinize bir bakın. Meclisin sesini kısıyorsunuz. Meclisi adeta bir yasamatik haline getirmiş durumdasınız. Şimdi burada olup gene seslendiremeyen, sesini çıkaramayan birisi daha var. O da Başbakanımız. Yeni Şafak gazetesinde Yasin Doğan var. Belki tanırsınız Yasin Doğan'ı. Yasin Doğan hep Başbakan'a çok yakın birisi olarak bilinir ve Başbakan'ın gayri resmi sesi olarak bilinir. Şimdi Yasin Doğan da aynı günkü yazısında aynen şöyle diyor. Cemaat ve hükümet çatışmasına ilişkin. Bu sadece gönül birlikteliği değil, büyük Türkiye idealinde temerküz eden bir amaç ve hedef birlikteliğidir. İki farklı kulvarda hareket eden bu yapılar arasında güç ve iktidar çekişmesi yaşanmasını... Şimdi bakın, biraz önce iktidara gelmekten bahsettiniz. Ve sürekli bunu söylüyorsunuz. Yurttaşlarımız size mi oy verdi, cemaate mi oy verdi? İki ayrı kulvar nedir? Siz iktidar mısınız? Ne kadarını kiminle paylaşıyorsunuz? Aslında söylenecek çok şey var. Ama yasanın teknik boyutuna da çok kısaca ve hızlıca değinmeye çalışacağım. Şimdi kişisel yasa değil diyorsunuz. Tek bir örnek daha verin bana. Başbakanın özel olarak görevlendirdiği tek bir örnek daha verin. Hakan Fidan'dan başka. Yasa yolu açık diyorsunuz. Tamamen yalan. Çünkü bu maddede ilgili kişilerin, Cumhuriyet Savcısının nereye, hangi yola başvuracağına dair hiçbir şey yok. Anayasaya atıfta bulunuyorsunuz. Şimdi idari yargıda 3 çeşit dava var. Tam yargı davası, iptal davası. Bunlar harçla açılır. Şimdi burada hukukçu uzmanlar var. Hayır, hayır. Hayır, hayır, bakın. Çok iyi biliyorum. Size de öğretirim. Nereye başvuracak? Nereye başvuracak söyler misiniz? Sayın Özel, lütfen ben indikten sonra gelin anlatın, ben de aydınlanayım. Eğer Başbakan izin vermezse Cumhuriyet Savcısı hangi yasal yola başvuracak? Bunu bana söyleyin. Bunun şöyle bir anlamsız hali de var arkadaşlar. Zaten gizli olan bir şeyi nasıl kim başvuracak? Mağduru kim olacak? Bunlar zaten gizli kapaklı olacak. Bir kişi gizli soruşturmada savcı soruşturma izni verecek. Bu gizli olacak. Başbakan da gizli olarak reddedecek. Mağdurların haberi olmayacak. Bu savcıyla başbakan arasında geçen bir şey olacak. Varsayalım Molotof kokteyliyle yakınını kaybeden bir yurttaş bundan haberdar bile olamayacak ki başvursun. Yani burada gizlenmek istenen ne var? Ben bir öngörümü de söyleyeyim size. Bunun siyasal riskini siz de alamazsınız, başbakan da alamaz. Muhtemelen bu sorunu, yani MİT mensupları hakkındaki yakalama müzekkerelerini, sorununu yargıya çözdüreceksiniz. Bunun altında başka bir hesap var. Şu anda bizim bilmediğimiz, Türkiye'deki her şeyi değiştirecek başka bir karanlık olay var. Neyi gizlediğinizi bilmiyoruz. Uludere'yi mi gizliyorsunuz? Silvan'ı mı gizliyorsunuz? Hrant Dink'i mi gizliyorsunuz? Bilmiyoruz. Ama bu çıkacak. Ben Bekir Bozdağ'a çok kısa bir cevap vermek istiyorum. Bekir Bozdağ dün bir televizyon kanalında genel başkanımıza siyasi ahlaksızlık şeklinde bir yakıştırmada bulundu. Siyasi ahlaksızlık %10 seçim barajıdır. Siyasi ahlaksızlık kayıtların, günaydın, buyurun. Bakın ben yapmadım, Miki yaptı sendromu var. Çok tarihte eşeleniyorsunuz sürekli. Bugünün rezilliklerini geçmişin bağlamından koparılmış olaylarıyla örtmeye çalışıyorsunuz. İstiklal mahkemelerini getiriyorsunuz.
Sayın Cihaner, süreniz doldu. Teşekkür ediyorum efendim. Müsaade edin. Hayır, ben vermedim efendim.